Su yükleyin, sonra
Kız biliyorum biz şimdi serada, serada yetişiyor orada.
böyle Balette Giraffe yazın, sonra Minecraft'ınız varsa eğer yükleyin.
Hani Urfa'ya gittiğimizde gezmeye marketi çok güzel bir yer ama biliyor musun?
Minecraft'ı yüklediğiniz zaman ondan sonra yükleyin. Sonra Balette Giraffe yazın addonsun arama kısmına.
Mükemmel. Ada gibi düşün. Çok güzel. Ada gibi düşün. Şeydeki İstanbul'daki adalara gittiğinde o aldığın o ambiyans var ya, aynen öyle.
Sonra şöyle ben open yazıyor ama size guest yazacaktır yani yükle.
Vapur vapur her şey var.
Yükleye basın. Yükleyin arkadaşlar.
Ama bunlar şey yaptığı gibi öyle her yerde gül yok.
Sevil, sevi, umarım seviyorsunuzdur.
Serada sadece yetiştiriliyor. Seranın da müze gibi düşün buradaki.
Ama eğer tabi ulaşabilirseniz videoya.
Belirli saatler aralığında girip görebiliyorsun. Onun da bir de za-
Ulaşamazsanız kötü olur yani arkadaşlar.
şimdi bir de zamanı da var onun. Ne derler ona?
Hadi kamera yapma yap.
Zamanında gitmediysen fidan şeklinde gidiyorsun.
Tamam. Mesela zor video çekiyorum.
Onun zamanı var. Yok o Bizimkilerin
Böyle tabletimden video çekiyorum şu anda. Yani zorlu bayağı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, şey yapmadık yani.
Ve tabletim de babamın hesabına bağlı.
Başka yerde olmuyor. Buranın toprağında ne varsa.
YouTube'una. İşte. Yani bayağı zor. Beğenmezseniz yine de beğenin. Çünkü emek harcadım. Ve size bunu da söyledim. Artık indirebilirsiniz. Ve çok güzel olacak eminim.
Rekabeti görün.
Bu videoyu yükleyeceğim şimdi. Yani şimdi bunu dediğim ne alaka diyeceksiniz. Evet. Bende de ne alaka. Şimdi.
Ay şu çocuğa çok üzülüyorum.
Neyse. Ay. Kapatıyorum. Hadi. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.
Anladı.